BusinessHT Dijital yayınlarına hoş geldiniz. Ben Ece Maat. Yanımda Sevcan Ersözlü Dedeoğlu var. Bloomberg HT araştırma analisti. Merhabalar Sevcan tekrardan.
Selamlar.
Sen şimdi sabah seninle yayını yaparken Borsa İstanbul tarafında dünkü rekorları konuşuyorduk.
Ama baktığımızda gün içinde.
Konuşamadım ama baktığımızda gün içinde şu anda geri çekilme görüyoruz. Kırmızılara dönmüş durumdayız. Bunu nasıl yorumlamak lazım? Kar realizasyonu mudur TCMB kararının öncesinde?
Öncesinde. Evet, aslında baktığımızda hem Merkez Bankası kararı bekleniyor yarın. İşte Cuma günü aslında FATF gri listeden çıkıp çıkmayacağımıza dair bir dönüş bekliyor piyasa. Malum bugün de çarşamba. Kârdaki pozisyonları kapatıp aslında o kredili işlemleri maliyetlerine katlanmamak için ideal günlerden bir tanesi. T artı 2 işlem günü süresince. Dolayısıyla baktığımızda yine yatay negatif diyebileceğimiz 9200 endeks seviyesini kaybetmeyeceğimiz bir kapanışa hazırlanıyor gibi Borsa İstanbul. Gün içinde aslında baktığımızda bankacılık endeksinin yukarıda olduğunu görmüştük. Şimdi yine 0,34'lük bir yukarı yönlü hareketliliği var ama hani endeksin geneline baktığımızda daha negatif bir seyir var. Öne çıkan diğer endekslere baktığımızda teknolojinin yine günlük performansında %3'ün üzerine getiri sağladığını görüyoruz. Finansal kiralama ve faktöründe 0,90'lık bir yükseliş var. Ama onun dışında çok kayda değer bir yükseliş yok. Dolayısıyla yatay negatif bir biçimde yarınki faiz kararını ve aslında cuma günkü gelebilecek olan bu gri liste haberini takip edecek piyasa. Dolayısıyla baktığımızda da küresel piyasalarda da aslında paralel bir biçimde risk iştahının zayıf olduğunu da söylemek mümkün.
Orada da risk iştahı zayıf.
Şu anda kapanış son saate girdik. Bir yükselenlere de bakalım aslında. Vestel'de yine endeks üzerinde bir getiri olduğunu görüyoruz. %9,94'lük bir yukarı yönlü hareketlilik var. MIA Teknoloji %7'nin üzerinde, Kontrolmatik %6'nın üzerinde, Aksa'da %4'ün üzerinde bir yukarı yönlü hareketlilik var. Düşenlere baktığımda ise Hektaş ve Alfa Solar'ın aslında %4'lük bir kayıpla karşımıza çıktığını görüyoruz. Kuagranit'te yine bir aslında geri çekilme durumu var. Şirket haberlerinde bugün aslında hangi haberleri aldık diye şöyle bir haberleri de taradığımızda Aselsan'dan bir haber geliyor karşımıza. Aselsan AB üyesi bir ülke ile beraber aslında bir arada 12 milyon dolar tutarlı bir satış sözleşmesi imzalamış. Bu da işte mevcut ciroya %1'lik bir pozitif etki olabileceği haberi var. Ama şu anda fiyatlanmamış. Aselsan hani ne düşüşte ne yükselişte öne çıkanlar arasında değil. Dolayısıyla bu da yarının haberi olabilir. Piyasanın bundan sonraki günlerde fiyatlamaya duyarlı olduğu bir haber olabilir.
Dolayısıyla yatay negatif bir kapanış beklediğimizi söyleyebiliriz. Hani TCMB'ye bir kala, hani faiz kararına bir kala yatay negatifte kapanıp yarın önemli gündem maddelerini ve aslında hani bizim toplantı sonrasında alacağımız aslında politika metnini takip edecek piyasa.
Yatay negatif bir kapanış mı? Küresel tarafta da FOMC tutanakları bekleniyor. Orada da söyledim biraz önce zaten risk iştahının düşük olduğunu görüyoruz. Burada neler fiyatlanıyor şu anda küresel tarafta?
Küresel piyasalarda hem akşam 10'da gelecek olan FOMC tutanaklarını takip ediyoruz. Bir taraftan da Nvidia bilançosunu takip edeceğiz. Her ikisi de aslında seans sonuna doğru gelecek. ABD endeksleri kapandıktan sonra bilançoyu takip edeceğiz ama beklentiler kuvvetli olması yönünde. Öncesinde bir miktar kar realizasyonu olduğunu söylemiştik. 745'lerden 690 dolar seviyesine doğru bir geri çekilme hareketi olduğunu görmüştük. Şimdi bu FOMC tutanaklarında ne kadar çok yumuşak inişe fırsat verecek bu mesajı arıyor olacağız. Ocak ayındaki toplantı tutanaklarında aslında şunu okumuştuk. Mart ayında kesin bir faiz indirimi olmayacak. Hani bu beklentiyi sıfırlamıştı.
Evet.
Şimdi hani 2024 yılı içerisinde bir faiz indirimi olabileceği beklentisi var. Beklentiler Haziran ayından da aslında öteye taşınmış durumda.
Temmuz'da da ötelenmişti.
Temmuz'a ve Eylül'e ötelenmiş durumda. Hani %70'in üzerindeki ihtimalle Eylül ayında fiyatlanacak. Eylül ayında bir faiz indirimi bekleniyor. Diğer aylarda aslında hani Temmuz'da, Haziran'daki beklentiler %65 bandında seyrediyor. Dolayısıyla bu beklentiler düştü ve piyasa hala aslında 100 baz puandan daha yüksek bir faiz indirimi beklentisi içerisinde. Biz tutanaklarla beraber ne kadar aslında içerideki üyelerin şahin olup olmadığını takip edeceğiz. Buna ek olarak aslında Minneapolis Fed Başkanı Kashkari'nin de konuşması önemli olacak. Hem sözlü yönlendirme hem tutanaklar etkileyecek piyasayı. Bir taraftan biz aslında VIX korku endeksinin de yukarı yönde gittiğini görüyoruz bugün. %3'ün üzerine bir yükseliş var burada. Petrolün fiyatına baktığımızda hem WTI'de hem de Brent petrolde Kasım zirvesine temas ettikten sonra geri çekilme hareketi olsak da hala güçlü konumda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla piyasada hani bir miktar daha korku yükseliyor, bir miktar daha risk iştahı kapalı seyrediyor ama bunu akşamki seansta Nvidia bilançosu esas olarak karar verecek diyebiliriz.
Düşük.
Burada hala bir iyimserlik var çünkü. Eğer burada iyi bir bilanço olursak ve piyasa iyiye görmek isterse vadeli piyasalarda zaten biz Nvidia'nın yukarı yönlü hareketini takip ederiz. Bu sefer Asya piyasasını açtığımızda aslında TSMC gibi diğer çip üretici ve teknoloji şirketlerinde yukarı yönlü hareketlilik görürüz.
Piyasasını da etkiler.
Dolayısıyla küresel risk iştahına daha görece pozitif bir güne başlamış olabiliriz. Ama tam tersi durumda da bu sefer yine hani hep dönüp işte FED faiz indirimi ne zaman olabilir gibi seviyeleri takip edeceğiz. Biz dolar endeksinin de aslında yine başlamadan önce yine 104 seviyesinde olduğunu görmüştük. Dün aşağı yönde bir test etme eğilimi vardı ama bugün yeniden 104 seviyesinde güçlü biçimde beklediğini söyleyebiliriz.
Şimdi FOMC tutanaklarını takip edeceğiz dedik ama biraz daha Nvidia tarafı piyasalar üzerinde belirleyici olacak diyorsun.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Sevcan, yorumların, notların için.
Ben teşekkür ederim.
Bizden bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.